Merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle birlikte e, geçenki videomda demiştim yüz tane olunca açacağım demiştim, tek günde yaptım. yüz tanesi tek günde yaptım. Hmm, bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Bir on like atarsanız bu videoya çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar yarın şunları açacağım. Şu yani bunları açabilirsem açacağım arkadaşlar. Eğer Ee, bu video on like gelirse arkadaşlar bu videonun devamı gelecek. Nasıl? iki yüz yapıp da açacağım. Şimdi bir otuzlu patlatalım mı? Patlattım arkadaşlar. Patlattım. Dur, yükleniyor diyor. B P o ikiden şey, işte müzik diski B P A G güzel. B P çıkmasın arkadaşlar. Ne çıkarsa çıksın. Oy güzel. Arkadaşlar bu sefer güzel şeyler çıkmaya başladı. Hadi şu kaskı alır mıyız? Ya, olmadı arkadaşlar. Tekrar patlatırız ya. Patlatırız. Tamam, patlatırız. Patlattım bir tane daha. İki tane daha. İki, üç, dört bilmem kaç. İki tane daha onu patlatabiliyorum. B P. Ya B P'den bezdim ama. A G. Ondan sonra hep B P. Evet. B P. Yine B P. P U B G Mobile bizi delirtmek için doğmuş. Ama delirtmiyor. Hadi onu açıyorum. Bakmıyorum. Arkadaşlar çok uzaktayım ben şu an. Uzaktayım. Şu anda bakmıyorum. Hala da bakmıyorum. Ne çıktı? Geldim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Ya bu ne? Arkadaşlar aynen bu video da kısa geçti. Çok kısa. Aç şu üçlü. Üçlü açsa daha iyi geçiyor. Müzik diskini ne yapayım ben şimdi? Arkadaşlar ben müzik diskini ne yapayım? Güzel bak. Hadi e, M dördü ya da A K'yi ya da Kar doksan sekizi ver be. İnsan mısın? Hadi insansın, onu biliyoruz. Ama şu beş yüze ulaşmaya çok az kaldı. Bir onu da üç yüz üçte bir birlikler alıyorum arkadaşlar.
Ya bir biraz bezdim bezdim. Hadi. Arkadaşlar aynen bu video çok kısa oldu. Zaten iki video kısaydı. Boş yaptım iyice. Yine B P. Oh mis, ben bu arada arkadaşlar açıyorum, uzağa gidiyorum. Bay bay. Yine B P, yine B P bak. B P. Aha gene B P. Arkadaşlar son bir kere daha patlattım. Yine B P. Allah'ım Allah'ım. Hadi. Sen hep B P verdi ya. Bunlar ne? Şuradaki ödüllere de bakalım. Arkadaşlar. sekiz tane bunda, üç tane, üç tane, iki tane, yedi tane, üç tane, iki tane bunda. He bak ben bunu ne yapayım Allah'ım. Hadi şunu yapıp da bir, bir tane mi as, assam. Ama yapamıyorum. yüz tane işim olsa aç, açardım arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar gittim. iki tane de şey aldım. Bunlardan klasik sandık kuponu parçacı. Arkadaşlar üç tane olsa tam açıyordum da. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yarınki videomu gelin. Geleceksiniz gelin. Gelmeyeceksiniz gelmeyin arkadaşlar. Prem, yedi tane premium sandık açacağım. Bunlardan işte. Bunlardan açacağım. Ve klasik sandık kuponu falan açacağım. Gelin bence arkadaşlar. Gelin. Bu videoya bir on like. Bu videoyu on like atın. O, o, o videoya yirmi like atın. Ama arkadaşlar tabi açabilirsiniz. Hani ben niye öyle dedim arkadaşlar? Özel sandık bir gün gidecek ya, o yüzden. Romantik anlar sandığınız ben beş gün. beş gün de olabilir. sekiz gün. Malzeme sandığı beş gün. seksen altı oldu. Arkadaşlar ben şu an tek attım. Tek attım. Çok kötü. Şuna bakın ya. Şöyle bir iğrenç şey olmaz. İstemedim. Neyse arkadaşlar bu videomuz da buraya kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.